Muğla'nın Menteşe ilçesinde Belediye Başkanı Gonca Köksal Aras'ın anneannesi ve dedesinin evine yanıcı maddeyle saldırı yapıldı. CHP İl Örgütü öncülüğünde belediye binası önünde düzenlenen basın açıklamasına CHP milletvekilleri, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, ilçe belediye başkanları ve çok sayıda vatandaş katılarak Köksal Aras'a destek verdi. Başkan Köksal Aras, saldırıyı gerçekleştirenlerin 15-16 yaşlarında olduğunu belirterek, "Azmettirenler burada değil. Olayın İngiltere bağlantısı olduğunu öğrendik. Çocuklarla internet üzerinden iletişim kurulmuş. Buraya gelen bize destek olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum" dedi. CHP İl Başkanı Zeki Can Balcı ise, "Bu saldırı yalnızca bir eve değil, demokrasimize yöneliktir. Asıl azmettiriciler hesap verecek. Biz bu işin peşini bırakmayacağız" ifadelerini kullandı.
Çok üzücü bir olay tabii. 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde olması da bana çok manidar geliyor bu olayın. Çünkü Muğla'mız bizim biliyorsunuz huzurlu, güvenli olmasıyla her daim övündüğümüz, gurur duyduğumuz böyle sakin bir kent. Böyle bir olayın yaşanması böyle bir günde hepimizi derinden üzdü. Hiç kimseyle hiçbir husumetimiz yok. Göreve geldiğimiz günden beri hukuk çerçevesinde, hak çerçevesinde Muğla'mıza en iyi şekilde hizmet etmek için canla başla çalıştık. Yani çok teşekkür ediyorum ben de Sayın Valimize, Başsavcımız, Emniyet Müdürümüz. Hızla konunun üstüne eğildiler. İki tane genç çocuk yakalandı. 18 yaşından küçükler. Maalesef azmettirenler şu an <laughs> burada değiller. İngiltere bağlantılı olduğunu öğrendik konunun. Üzücü olan şey şu, internet üzerinden bu çocuklarla bağlantı kurulduğu söyleniyor. Kendi evlatlarımıza, Muğla'mızın evlatlarına bunu, bu güçler internet üzerinden bir şekilde organize edip yaptırabiliyorlar. Hepimizin evlatları var. Beni bu konu gerçekten çok üzdü. Lütfen evlatlarınıza dikkat edin. Gecenin ikisinde kent meydanında yakalandı biri. Biri 4'te evinde, genç 15-16 yaşında. Çocuklar ve bizlerin evlatları. Tabii ki arkasında başka güçler var. İstiyoruz ki bir an önce ortaya çıksın. Buraya gelen, bize destek olan, telefonlarla ulaşan, gece yanımızda olan herkese, her birinize ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Muğla'nın gücü burada ortaya çıktı. En ağır cevabı da sizin burada olmanız, desteğiniz verdi. Çok teşekkür ediyorum.
Bugün burada hepimizi derinden sarsan, insanlık onurunu hedef alan, halkımızın huzuruna yönelmiş alçak bir saldırıyı kınamak ve kararlılığımızı tüm Türkiye'ye göstermek için toplandık.
Saldırıyı gerçekleştirenleri kısa sürede yakalayan emniyet güçlerimize, Cumhuriyet Başsavcımıza ve Sayın Valimize teşekkür ederiz. Bu saldırı yalnızca bir evin duvarlarına değil, halkın vicdanına, Muğla'nın barışına ve demokrasimize yöneltilmiştir. Biz bu işin peşini bırakmayacağız. Saldırıyı yapanlar yakalanmıştır. Ama asıl failler, azmettiriciler, arkadaki kirli akıl da yargı önünde hesap verecektir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu sürecin sonuna kadar takipçisi olacağız.